Evet, Orta Doğu'ya gelecek olursak, Orta Doğu'daki sıcak gelişmeler tabii suyla ilişkilendirilmişti. Küresel ısınma ve iklimsel değişiklikle birlikte su kaynaklarına çok büyük önem düşeceği ama bunun yanı sıra enerji nakil hatları oluşturuldu.
Evet.
Bunlardan bir tanesinde hükümetimiz de yer aldı. Bu enerji koridoru doğalgaz ve akaryakıt için düşünülüyor, petrol için düşünülüyor. Petrole bakacak olursak Orta Doğu'ya şekil vermek petrol adına bir girişim mi? Şu an su savaşlarında olduğu gibi petrol savaşlarını, yani enerji savaşlarını mı yaşıyoruz? Ülkeler gerçekten bir demokratik talep üzerine yeni bir yönetimle mi şekilleniyor? Enerji koridorlarında etkin, enerjide tekelleşme adına uluslararası bir gelişim süreci, değişim süreci mi yaşanıyor diye soracak olursak.
Evet. Yani ilk etapta, ilk programı açtığınızda söylediniz, yani uygarlıkların en derinlemesinde petrol var. Yani şöyle bir durum var. O Assurilerin, Babillerin savaşına bile sebebiyet veren petrol olduğunu söylüyorlar.
Konu olmuş.
Milattan önce 3000 yıl öncesinden bahsediliyor. Yani bu tabii ki direkt petrolün tarihine baktığımız zaman mesela diyelim ki işte Mezopotamya'dan, yani en derin kültürlerin yaşandığı yer, uygarlığın başladığı.
Uygarlığın doğuşu olarak adlandırılıyor, evet.
Yani hatta o bölgeye de işte Dicle ve Fırat Nehri'nin takabül ettiği yer şimdiki Bağdat. Yani oraya da Hit bölgesi dedikleri yerde kendiliğinden o zaman tabii şey yok, böyle akar su gibi akarmış ve bu dinlere bile vesayet olmuş. Yanan bir madde ve insanların onu bir tanrı gibi görmesi ya da işte dinlere ona bağımlılığını o tarihlerde beri var. Yani özellikle Bağdat, işte Bağdat'ın şimdiki durumu. Petrol, evet, yani uygarlığın ilk noktasındaki Orta Doğu. Ben bazen söylediğimde petrol dediğin zaman Orta Doğu. Dünya petrolünün yaklaşık %65'ini kendi bünyesinde barındıran bir bölge coğrafik yapısıyla. Bir gün söylüyorum TRT programında ben bunu petrolün o derinliğine indiğim zaman 1095'lerde Haçlı seferlerinin acaba bu nedenlerden dolayı olduğunu söylemiştim. Birkaç arkadaşımız var sizin de tanıdığınız. Onlar ya izledik de gördük, bu ne alaka, yani o zaman petrol mu vardı?
Haçlı seferleriyle petrolün, enerjinin ne ilgisi var denildi.
Yani o bir işte Katolik kilisesinin de Müslümanlığın, İslamiyet'in çatışması dediklerinde, hayır ben bunu söylerken bunu samimiyetimle söyledim. Düşünün Nuh'un gemisinin su almamasının sebeplerinden bir tanesi diyorlar ki petrol maddesinden, yani bu direkt petrol dediğimiz motorin, benzin falan değil. Onun biraz önce söylediğim endüstriyel yapısında, o yağ bölümünde kullanıldığını söylüyorlar. Hazreti Musa'nın tasının su almamasının sebebi ağaçtan yapıldığı o maddeden yapıldığını söylüyorlar. Çok derinlemesine gittiğin zaman çok eski tarihlere dayanır petrol ve ben Haçlı seferleri o yönüyle bağlamda kurdum. Yani Libya'ya yapılan bu olaylarda Kaddafi'nin kendisi söyledi ya işte bu bir Haçlı seferleri midir diye. Putin, adı Hristiyanlık dediğimizde Rusya'da Putin bile dedi ya hayırdır ne oluyoruz falan. Gerçekten yani onu düşündüğümüz zaman yani Katolik Kilisesi'nin o zaman Papa'nın döneminde şimdiye kadar 8, 9, 10 tane Haçlı seferleri düzenlenmiş. Tabii ki her ne kadar direkt petrol olarak lanse edilmese de o dönemde işte Uzak Doğu'yla Avrupa'yı birbirine bağlayan bölgedir. Ticaretin merkezidir Orta Doğu. Ve netice bugünkü savaşların tek sebeplerinden bir tanesi de bu gözleniyor. Yani bunun yanında tabii ki bunlara enerji savaşı diyoruz.
Farklı etkenler de olabilir ama temelini bu oluşturuyor diye söylemek mümkün.
Yani şimdi Suriye'de yıllardır, 50 yıldır diktatörlük var. Seçimler Baas Partisi adı altında ya da farklı. İşte Kaddafi'ni biz kabul ediyoruz. Bir cuntayla iktidara gelip hiç bir daha gitmemek şartıyla 40 yıl, 50 yıl. İşte Mısır'da yaşanan olaylar. Tamam, bunları kabul ediyoruz. Ama peki bu bizim dediğimiz Avrupalı ya da kendi gelişmiş ülkeler zannedenlerin gerçekten o bölgeye, özellikle işte sözde oturan Irak'a, yani gerçekten Suriye'ye demokrasi getirmek için mi yapıyorlar? Gerçekten insan özgürlüğü için, hak ve hürriyetleri için mi yapılıyor? Mısır'daki olaylar bunun için midir? Libya'dakiler bunlar için midir? Bunu çok basit şekilde biz görebiliyoruz bunu. Yani bunun aksini inkar etmek, yani bizi düşündükleri başka ülkeler de var, açlık çeken ülkeler de var ama orada böyle bir girişim yok. Yani bu açlığı gideremeyen, yani ama burada Orta Doğu'da ciddi şekilde.
Bu kadar ilgi yok.
Ya biz kendimizi bile söylersek, yani bugünkü işte iktidarlarımız bile daha bundan 2 yıl önce Suriye ile bizim durumumuz ortadaydı. Yani iki kardeş ülke diye lanse ederdik de.
Çok iyi ülke, iki dost ülkeydik.
Yani ne oldu da birden dirsek çevirdik, hatta çok çok farklı boyutlara gittiğini hepimiz görüyoruz. Yani bu ülkemiz için belki bunu konuşmak yanlıştır. Belki doğru bulmuyoruz şu anda ama işte görüyoruz. Yani bunun dibinde yatan nedenler. Biz bunu söylerken yani Haçlı Seferleri döneminde Kaddafi için de Libya için de aynı durumdaydık ama birden işte biz NATO ülkesiyiz dedik. NATO'nun yanında yer aldık. Bunu görüyoruz. Kimin burada Büyük Orta Doğu Projesi deniliyor. Büyük Orta Doğu Projesi kimi ilgilendiriyor? Bu açık ortada. Yani
Yani bir açıdan da farklı bir açıdan bakmak gerekirse Orta Doğu'daki gelişmeler bizim Müslüman ülkeler, İslamiyet'ten yana olan İslam ülkelerinden yana bir tavır sergilememiz gerekirken Haçlı seferleriyle aslında başladığına yönelik bulgular olan bu enerjiye dayalı bölgedeki operasyonda farkında olarak ya da olmayarak Hristiyan lobisinin yanında mı yer aldık? Bunu mu söylemek gerekir?
şimdi şöyle biz yer almıyoruz. Yani hani şöyle bir şey çok ilginçtir.
Şartlar mı çekiyor içine?
Şimdi Suudi Arabistan Prensi Abdullah o dönemin Bush'la ne ilişkisi olabilir? Mesela birbirlerini çok sevmeleri, bir aşk yaşamaları, hatta o dönemde petrol aşkı dediler. Bir aşk yaşamalarının ne bağlantısı olabilir? İkisini yan yana koyduğunuz zaman işte bizim İslamiyet'teki olayda ya Siyonizm dediler ya işte bu dediler ama yani buradaki o ilişkinin, o aşkın başlama noktası, ben iki insanın birbirine olan sevgisine de inanmıyorum. Kesinlikle o bir petrol, bir zenginlik.
Uluslararası, ülkeler arası bir menfaat mutlaka vardır. Bireysel, kişisel dostluklar olduğuna kimseyi inandıramazsınız.
Evet. Yani bizim ülkemiz için de bu böyledir. Bizim de ayakta durmamız lazım. Dış politikalarda ciddi şekilde. Çünkü biz bölgenin nasıl Uzak Doğu'yla Avrupa'nın ortasındaki o ticareti Orta Doğu ilgilendiriyorsa, Orta Doğu'yla Avrupa'nın arasındaki Türkiye'nin stratejik yapısına baktığınız zaman da çok ilginç bir şey çıkıyor. Yani biz gerçekten bir enerji koridoru olmaya hazırız. Yani bunu Baku, Tiflis, Ceyhan boru hattıyla söyleyebiliriz. İşte Nabucco'yu belki askıya aldılar ama Nabucco'nun çok büyük bir proje olduğunu her zaman söyledim. Hatta zaman zaman Osmanlı İmparatorluğu döneminden şimdiye kadar işte Viyana'ya biz çıkarma yapamadık, bir barış yapamadık ama Nabucco en sonuç nokta bulunduğu nokta Bakü'den çıkıp Viyana'ya kadar 5 ülkenin beraber hazırladığı bir proje. Bunun adına Başbakanımız Barış Projesi dedi. Çünkü Bulgaristan üzerinden de gidiyordu. O da ortaktı. Yani Türk şimdi biliyorsunuz bizim
Neden askıya alındı Nabucco o zaman? Yani yine Orta Doğu'daki gelişmelerle etkili olarak mı? Farklı?
şimdi açık konuşmak lazım. Şimdi Türkiye'nin bir de doğu sınırında bir sorunumuz var. Bunu işte bu dönemin cumhurbaşkanlarımızdan devreye gidiyor. Ermenistan sorunumuz var. Bunu hep biz Baku Tiflis ya da Tiflis üzerinden getirdiğimizde, Horasan üzerinden gittiği zaman da bu bizim için farklı bir şey. Bunun Erivan üzerinden gitmesi gerekirken diyelim ki orada da bir sıkıntımız var. Yani bir türlü Ermenistan'la ilişkilerimizi, hatta sınır kapılarımızı bile açamadık.
Evet.
Yani orada o tür ilişkiler olabilir. Eğer bunlar karşı çıkıldığı zaman o da diyor ki o zaman Avrupa Ukrayna üzerinde, Kiev üzerinde gidilsin denildiğinde mesela doğalgaz boruların çoğu oradan gidildi. Belki yaşandı geçmişimizde vanalar kapatıldı Ukrayna'da ve Avrupa çok ciddi sıkıntı, biz de dahil olmak üzere sıkıntı yaşadık.
Evet. Biz de etkilendik, evet.
Yani Boğaz olarak Türkiye buna en uygun ülkedir. Türkiye'de buna uygun ülke olabilmesi için işte sınır komşularıyla sıfır sorun yaşaması lazım. Şimdi bizim burada en çok sıfır sorun yaşadığımız görünen yer Gürcistan olmuş oluyor. Erivan olmuş olsa daha kestirme bir yol da ortaya çıkıyordu. Tıpkı bizim işte güney sınırlarımızda mesela Kuzey Irak bölgesi dediğimiz Kürt bölgesinde ki şimdiki mesela çok ilginç bir şey yaşıyoruz son dönemlerde.
Günlük 1000 ton ham petrolün Mersin'e geldiğini çoğumuz bilmiyoruz. Şu anda karayoluyla 1000-1500 tona yakın bir ham petrol geliyor Mersin'deki Ataş depolarına. Ve bu petrol Kuzey Irak dedikleri Kürt bölgesinde Kürt hükümetiyle yapılan, özel hükümetiyle yapılan anlaşmalar sonucu ve Türkiye'nin direkt Türkiye'ye geliyor ve dış ülkelere buradan gönderiliyor Mersin'de.
Türkiye üzerinden mi dağıtım yapıyor Kuzey Irak?
Evet, yani Türkiye bu işi yapıyor. Türk firmaları yapıyor bu işi. Yani bu çok ilginçtir. İşte orada hemen hemen şimdi komşularımızla sıfır sorun yaşadığımız bölgelerden bir tanesi. Kuzey Irak.
Evet.
Yani biz onun için komşu eğer bu petrolden faydalanmak istiyorsak komşularımızla bir kere sıfır sorun yaşamamız lazım. Bizi bu kadar Suriye'nin ilgilendirmesinin sebeplerinden bir tanesi de budur.